Cinsel terapiye başvurmak için illa bir partnerim olması mı gerekiyor? Hayır, cinsel terapiye bireysel olarak da başvurabilirsin. Çünkü bu süreç ilişkinden önce senin arzularınla, ritminle ve bedeninle yeniden bağ kurman içindir. İsteksizlik, ağrı, haz duymama. Gerçekten herkesin başına geliyor mu bunlar? Düşündüğümden çok daha sık hem de. Ve cinsel terapi herhangi bir tıbbi engel olmaması durumunda bu gibi cinsel işlev bozukluklarının anlaşılması ve çözümlenmesinde en etkili sistematik yöntemdir. Bunu terapide söyleyebilir miyim? Ya çok garip gelirse? Bu gibi bir endişeye hiç gerek yok çünkü cinsel terapi güvenli bir alanda konuşulmayanı konuşmak için var. Aslında birbirimizi seviyoruz. Yine de cinsel sorunlar yaşamamız normal mi? Cinsellik sadece ilişkiyle alakalı değil, aynı zamanda beden algınız, geçmiş deneyimleriniz ya da mevcut ritminiz ve hazır oluşunuzla da ilgili. Bu nedenle evet normal. Yani sağlıklı ilişkilerde de cinsel işlev bozuklukları görülebilir. Cinsel terapiye gelirsem sorun hemen çözülür mü? Cinsel terapi süreç işidir. Yani eğer kalıcı çözümler arıyorsanız hızdan önce bu sürece aktif olarak dahil olma motivasyonunuz önemli. Cinsel terapiye başvurmak ve kendini açmak cesaret isteyen bir adım. Eğer sen de bu konuda kendini hazır hissediyorsan profilimi inceleyebilir ve bana ulaşabilirsin.